Şimdi Ali. Bir dakika. Şimdi orada kırmızılar eksik Ali. Orası doğru mu? Aferin Ali, doğru. Çok doğru. Bakalım. O mu?
O.
Bakayım Ali. Göremiyorum.
Bu.
Aa evet, çok doğru Ali. Tamam.
Bu.
Şimdi dünya tarzı bir şey bulmamız lazım.
Baba.
Ha.
Bu. Baş çatıyor.
Onu mu takacağız?
Hı.
Bak.
Hı.
Şunlar kaldı Ali. Şu harika kanatların bir olur mu?
Bu.
Olmaz.
Bu da olmaz.
Evet.
Bu uyu bu bu uyu uyu.
Olur mu? Koy bakayım.
Kuyu. Bir dakika.
Hayır hayır, olmadı Ali.
Bu da komuyor. Ha, kwa.
Evet. Ali bak bunu yap Ali. Bak Ali, bu oldu. Gördün mü? Evet oldu.
Bu uci.
O değil.
Bu kwa. Ah, bu pas budur.
Öyle mi? Bakalım olacak mı Ali?
Ah, bir dakika. Bir dakika olmuyor olmuyor.
Olmuyor. Şu olur mu? Bu da
Ha, uyu.
olmadı Ali.
Ana. Bu.
Parmağın mı ağrıdı?
Aha. Uyudu. Bende acı. Bu.
Ali bir şunu koysan olacak mı bakalım? Ali. Bak, ama dağıtma babacığım. Dur dur dur. Çek onu, çek. Hayır olmadı. Olmadı Ali.
Uyu.
Hayır babacığım.
Anne.
Evet onu çek.
O saçı.
Şimdi ana buldum Ali. Bak. Gördün mü?
Baba, ben istiyorum.
Heh. Tamam. Dur şimdi geleceğiz bakalım babacığım oraya.
Oh yes, baba.
O yes mi diyorsun?
Ah.
Bak şimdi daha bunlar da var Ali.
Baba, başladı.
Heh. Dur öyle olmadı. Öyle olmadı Ali.
No, bir de şu.
Babacığım.
Ha, bu da uyu.
Bu da olmadı. Bir dakika. Bunu koyalım şimdi. Şöyle mavili bir şey lazım.
Uci bu da.
Bu da olmadı.
Ha ha, bu uyu. Aa, olmuyor.
Olmuyor. Ali galiba burada parçalar eksik.
Baba, kudemiyor.
Hı hı. Ali bir ona bakayım Ali. Aha oldu bak, gördün mü? Gözünü bulduk.
Aa, bu yes.
Evet gözünü bulduk. Hmm.
Burada, burada.
Aha, bu oldu Ali.
Burada. No. No, biliyor.
Bakayım. Ali öyle sıkıştırmakla olmuyor. Dur bakayım. Aa bak olmadı. Şimdi neden olmadı? Çünkü buraya kırmızı gelmesi lazım. Ali başka yok mu Ali? Bunlar eksik galiba.
İki.
Ali dur bakayım. Şimdi şurası kırmızı olması tamamlanması lazım Ali.
Burada yok baba.
Bir dakika onu bir bakayım Ali. Olmuyor.
Baba burada.
Ali bu neden olmuyor biliyor musun Ali? Çünkü burada parçalar eksik. Biz onları kaybetmişiz.
Baba, baba dos.
Eyvah eyvah.
Baba doyun burada. Bak.
Aa evet. Dur bakayım. Tamam bak bu oldu.
Bak kaka doyun burada.
Evet. Orayı da yaptık.
Ha, kaka burada doyun.
Ali bak burası da oldu. Çok iyi. Ha. Bu buraya olmaz. Bak. Bu buraya oldu Ali. Tamam mı?
İşte tatlı.
Oldu mu dersin? Pek oturmadı gibi ama. Ali biz parçaları kaybetmişiz oğlum.
Hı, yapıyoruz.
Yok. Parçalar yok. Mafiş olmuş. Bak bu tamam mı? Bu oldu buraya. Bu da bu da buraya oldu Ali.
Bu. Hı.
Tamam mı? Şimdi
Baba, başlar burada burada.
heh. Heh, bak bu da oldu. Tamam mı?
İki. Ba. Bas bayu. Hı.
Ali iki tane kaldı elimizde. Demek ki biz bunları kaybetmişiz babacığım.
Hı hı.
Eyvah eyvah. Yani şurada bir yerde birkaç bir şey daha olacak. Bunları biz kaybetmişiz. Artık yeni bir tane almamız lazım. Yeni alınca onu yaparız, tamam mı? Bak bu da buraya oturdu.
Hı hı.
Tamam bak bu tam oldu Ali. Gördün mü?
Ana.
Evet. Ali bak bu da buraya oturdu. Tamam mı Ali? Ama bak parçalar eksik. Gördün mü? Şuradaki parçalar eksik. Kaç tane eksik? bir, iki, üç, dört, beş tane neredeyse parça eksik Ali. Ama bence iyi bir iş çıkardık. Çak bakayım babaya. Çak. Bravo. O parçaları bulunca harika kanatlarımız tamam olacak. Tamam mı?
Baba.
Hı.
Bozma, bozma.
Bozmayacağım, böyle mi dursun?
Hı hı.
Bence de çok güzel oldu ama.
Harika.
Baba, orada, orada, orada.
Hı. Bu oyuncakları da mı dökeyim?
Hı.
Acaba bunun içinde var mı? Bak bakayım Ali. Bunun içinde var mı?
Hayır.
Bakıyoruz. Yok. Yok. Ali yok. Burada sadece yok. Burada yok Ali.
Baba, bu da topa, bu da uyuyor.
Hı. Harika kanatları toparlayalım mı?
Hı.
Bozalım mı onu?
Hı, bu da.
Ali sen boz. Ben kayamıyorum ona. Sen boz. Sen boz, şunun içine topla Ali. <laughs> Ali.
Bak, hı, bu da akı duyuyor, bu da topuyor, bu da uyuyor.
Tamam. Topla babacığım. Ah, dışarı düştü.
Ne? Tabamız baba.
Hı hı. Bunları da topla babacığım. Bir tane daha kaldı. Al bunu da kapat. Üstünü.
Ne?
Dur. Ver bana. Ben kapatayım istersen.
Ben kapattım.
Ol, olmadı bak. Dur şöyle Ali, olmadı, yandan patlayacak. Heh. Evet.
Bu da uyuyor. Bak, bu da dedi, bu da dedi.
Hı hı. Hı. Ah.
Baba, o ne?
Efendim?
Ana, bu da temiz.
Evet.
O dedi.
Evet oğlum.
Bu da temiz.
Hı hı.
Bu, bu dedi.
Evet. Ne yapacağız şimdi biz bunlarla?
Bu da size yiyor. Bu da size yiyor.
Çıkar bakalım.
Bu da size yiyor. Bu da size yiyor. Bu da size yiyor. Bu da size yiyor. Bu da size yiyor.
Tak bakalım.
Babi da diyor.
Sağlam durmuyor galiba.
Hı. Saya diyor.
Sağlam duruyor mu?
Hı.
Tamam.
What do you?
Evet.
Düşmüyor. Evet.
Aferin.
Baba.
Kule.
Baba. Bu da nedimiz?
Renk. O sarı renk.
Baba.
Hı.
Bu da dediğimiz?
O, o kadar babacığım.
Da, da buyur baba.
Başka yok. Daha bulacak mıyız?
Baba da buyur. Ana çiçeği.
Evet. Ne yapacaksın şimdi?
Baba.
Hı.
Buraya çiçeği. O da taşıyoruz. Da
Öyle olacak mı? Bence onu en alta koy Ali. Ali bunu en alta koy. Bunları bunun üstüne koy. Öyle düşer. Buraya koy. Ha. Ali. Vallahi T harfine benzedi ha. Dur ben bastırayım mı? Heh.
çiçeği.
Evet.
Bak, helikopter.
Evet, helikopterin şeyine benzedi. Pervanesine benzedi. Helikopter.
Helikopter. Baba helikopter.
<laughs> Efendim. Evet. <laughs> Ali. Ana helikopterin ayağı kırıldı. Evet.